Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sert plastik damacana taşıyıcılar 3 adet paketlerde 39 lira. Eşofman altları 89 lira. Banyo ve mama oturakları 139 lira. Kapı önü paspasları geliyor 44,50. Renkli eyelinerlar 109 lira. Saten şortlu takım 155 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar 65 lira. 24 cm 4 parçadan oluşan çelik karıştırma kabı 259 lira. Görseldeki özelliklere sahip akıllı tartı 269 lira. Cam ayaklı kare kek ve pasta sunumlukları 269 lira. 12 litre hacimli katlanabilir su kovaları 79 lira. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. Fanlı kamp çadırı lambaları 499 lira. İkili popcorn kovası 79 lira. İkili yastık kılıfları 69 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Zigon ve orta sehpa ceviz renkte 349 lira. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29,50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Çelik çerçeveli gıda koruma şemsiyeleri 49,50. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. Onlu set şeklinde krema sıkma torbaları 49,50. Şal yaka fitilli sabahlıklar farklı renklerde ve bedenlerde 229 lira. Metal ceviz ve fındık kıracağı 69 lira. Farklı renklerde esnek taşıma çantaları 65 lira. Görseldeki büyük hasır sepetler geliyor 299 lira. Altı kanatlı rüzgarlıklar 329 lira. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Paşabahçe'den 1450 cc hacimli borcam kapaklı plastik kaseler 69 lira. Çamaşır sepeti ve oyuncak filesi 79 lira farklı renklerde. Bambu kapaklı borosilikat kupalar 200 milim hacimli 22,50. 37'ye 69 cm ölçülerinde vantuzlu kaydırmaz paspaslar 89 lira.
120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Görseldeki bronzlaştırıcı yağ 299 lira. Uzun spatula 29 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. Burgu makrome ipi gri renkte 35 lira. Manuel ipli rondo seti 99 lira. Granit tava setleri 399 lira. 40'a 30 ölçülerinde silpat yanmaz yapışmaz pişirme matı 79 lira. İkili paketlerde makaralar geliyor. Her biri 900 metre uzunluğunda 79 lira. Kırmızı saplı çelik çaydanlıklar 369 lira. Şeffaf plaj çantaları gelecek 165 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira. Mini poşet kapatıcılar 59 lira. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar 249 lira. 4000 milim hacimli dikdörtgen contalı saklama kabı 79 lira. Cibindikli hamaklar geliyor 599 lira. Silikon göğüs ucu gizleyiciler 49,50. Kaş vaksları geliyor 39 lira. Karpuz desenli ikili silikon set 139 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. 1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49,50. Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. Yedili yüksek bel bambu batolar 169 lira. %100 pamuklu Amerikan servis 49 lira. Atlantik çam desenli beyaz orta sehpalar 899 lira. Okyanus Home'dan görseldeki süzgeç çeşitleri adet fiyatları 29,50. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. 58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Çelik servis ürünleri 99 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. Tuvalet kağıtlıkları 69 lira. Çok amaçlı el aleti 429 lira. Tüy ve tiftik toplayıcılar geliyor 85 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. 365 cc hacimli meşrubat bardakları 17,90. Atlı karınca müzik kutuları 129 lira. 6 parçadan oluşan bambu mutfak seti 99 lira. Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira. Hazneli deterjan fırçaları 38,50. 17 cm süzgeçler 59 lira. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları 249 lira. İkili kupa seti 179 lira. 36 cm çapında ahşap saplı gözleme tavaları 319 lira. Görseldeki hamaklar 349 lira. İki katlı kurabiyelikler 100 lira. 2 litre hacimli bambu saplı çelik termoslar 629 lira. Zeka küpü 39,50. Görseldeki orman şöminesi 399 lira. Simli donut deniz simidi 399 lira. Ayaklı su ve meşrubat sebili 169 lira. Keçe kapı önü paspasları 29 lira. 70 cm çapında mermer desenli yer sofrası 269 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Kare tepsiler 79 lira. Dikdörtgen ayaklı servis tabağı 119 lira. Mandallı toka çeşitleri 30 lira. Oval tepsiler geliyor 169 lira. Balkon çamaşır askıları 149 lira. Yeşil ve pembe desenli 50'ye 70 yastık kılıfı 49,90. 1.9 litre hacimli Venüs saksı çeşitleri menekşe saksıları 34,50. 500 milim hacimli kahve bardakları 7,90. Lastik desenli deniz simitleri 199 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. Borosilikat üçlü kupalar 200 milim hacimli 59 lira. Paslanmaz çelikten 4 parçadan oluşan rendeli karıştırma kabı seti 355 lira. Desenli C sehpalar 669 lira. Hazneli sarımsak ve peynir rendesi 59 lira. 210 cc hacimli altın renkte altılı cam kavanozlar 59 lira. Fakirden çeyiz paketi geliyor, 4 ürün bir arada 3499 lira. Metal ayaklı orta sehpa 749 lira. Tütsülükler geliyor 39 lira. Bulaşık kurutma örtüsü koyu gri renkte 44'e 36 ölçülerinde 99 lira. İkili paketlerde unisex çocuk çorapları 24,90. İki bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. 400 milim hacimli cam filtre kahve demleme sürahisi 249 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. Kristal taşlı dekoratif kare lüks peçetelikler 116 lira. Yüksek taban çift toka terlikler 119 lira. Beyaz komodinler gelecek 569 lira. Çok amaçlı konsollar geliyor 2400 lira. 4 litre hacimli süzgeçli plastik yuvarlak tencere 59 lira.
Saplı hasır sepetler 119 lira. Farklı renklerde pirinç süzgeçleri 19,50. Farklı renk seçenekleriyle 650 milim hacimli Nautica termoslar 699 lira. 12'li çamaşır askısı 149 lira. Görseldeki bambu saklama kutuları 139 lira. 28 cm ayak pompası 229 lira. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler 149 lira. Üçlü set şeklinde farklı renk seçenekleriyle baharat takımları 27,50. Farklı renk seçenekleriyle süzgeç çeşitleri 49,50. Otomatik şarjlı damacana su pompaları 139 lira. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Tek kişilik nevresim seti 349 lira. 5.3 litre hacimli 3 boyutlu saksı çeşitleri 79 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.